Portekiz patlatalım o zaman. Portekiz sarar. Portekiz sarar. Oğlum. Ronaldo neyi yedikti babam? Yapmayın bunu. Bunu yapmayın. Hop dedik, oyunu dedik. Oyunu ara dedik. Maç arıyor. Maçta görüşürüz.
Hello and welcome to the Al Bayt Stadium here in the northern Qatari city of Al Khor.
Hollanda ve Portekiz karşı karşıya. Ananı satayım, bu kamera ne? Benim kamera ayarlarım böyle değil.
I'm Derek Ray, sitting alongside me, ready to provide all the technical and tactical analysis, is Stuart Robson.
Oyunu durdur. Çabuk oyunu durdur lanet olası. Kamera ayarlarım benim böyle değil. Ortak sezon oynuyorum ben kameraya.
And with the atmosphere really building up nicely, we should be in for a terrific contest.
Lanet olsun. Bu kamera açısı ne?
It's Portugal versus the Netherlands.
İnternet biraz kötü olduğundan internetten kaynaklı donabiliyor.
Absolutely, this should be a good game. I think both sides deserve to be here, but whichever team plays to their full potential.
Hafiften maç droplanabiliyor. Oyunun durması lazım. Benim şu kamera açısını değiştirmem lazım.
Can he take the chance? Well, last gasp defending, but brilliant defending.
Verdi. Bernardo Silva aşağıya. Bruno Fernandes koşuyor. Bruno Fernandes geçmeye çalıştı, geçemedi. Bruno Fernandes çarptı ayağına. Kaydı.
Moving into the advanced position, but quick thinking defensively.
Olmadı. Pepe. Pepe kesti. Pepe aldı. Pepe verdi yukarıya. Bruno Fernandes. Cristiano Ronaldo.
Here's how it looks for Portugal.
Cristiano Ronaldo. Kamera açısına sıçayım. Topu alıp dışarı atacağım.
Bernardo Silva plays alongside Ruben Neves in the centre of the field, and the focal point in attack today is
Lan oğlum atamadım. Şunu dışarı at. Şu kamera açısını düzelt. Ayarlar. Ayarlar. Heh. Video ayarlarım yok. Normal ayarlarım. Kamera lan oğlum. EA Sports Cam değil lan. Ayarlarıma oldu oğlum benim. Hepsi ortak sezon arkadaşlar. Hepsi ortak sezon benimki. Ortak ortak ortak. Hepsi ortak sezon hadi. Tamamdır. Oğlum ne oluyor? Devam.
Cristiano Ronaldo.
Ha şöyle ya.
Here's the starting 11 for the Netherlands. Nathan Ake plays alongside Virgil van Dijk in central defence. And the story in attack is one for a strike partnership.
Pepe'den seken top. Verdi. Bernardo Silva gördü ileriyi. Koşmaya çalıştı.
You know, when Ronaldo is on the pitch, you seem to think he'll stamp his authority on the game, Stuart.
Cristiano Ronaldo verdi aşağıya. Ronaldo alamadı. Oğlum internetten dolayı çok kötü şu an ya.
What in particular do you expect to see from him this time around?
Keşke online maç girmeseydik. Benim internet sıkıntılı biraz.
Well, Derek, he's brilliant in the air, so expect crossing to be a big part of their game plan today.
Pepe verdi içiye. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes.
Making the pitch big, getting the ball out wide, and deliver as many crosses into the box as possible.
Bruno Fernandes gönderdi yukarıya. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo geçti aradan. Ronaldo koşuyor. Ronaldo koşuyor. Cristiano. Cristiano. Cristiano Ronaldo.
Well, the bar can be the goalkeeper's best friend.
İnanılmaz. İnanılmaz bir sekiş direkten. İç direkten sekti.
Well, they won't come closer than that.
İç direkten değil.
So unlucky not to take the lead there.
Direkten içeriye sekti. İnanılmaz.
Well, visionary passing.
Çok kötü bir savunma yaptı Portekiz.
He might profit from here, you know.
Kaleci açılma emri verdi. Arda Tekin. De Jong vurdu.
Chance to take the lead. Oh, terrific piece of goalkeeping.
Sekti. Pepe koştu. Tutamadı.
Gakpo vurdu içeriye.
Driven in the corner.
Kaleci Costa.
Trouble at all as far as the keeper was concerned.
Yukarıda. Costa gördü João Felix. He Sports diyor João Felix. He Hey Sports. He Sports diyor. João Felix önü bomboş. Önü bomboş. Vurdu João Felix ama olmadı.
Oh, he saved it.
Well, excellent from the keeper. That's a really top-class save.
Topun gerisinde Silva. Silva gönderdi yukarıya. Cristiano Ronaldo yine çizgiden döndü.
High-class defending right on the goal line.
Cristiano Ronaldo neler oluyor?
What a save.
Neler oluyor şu an? İnanılmaz şeyler yaşanıyor. İnanılmaz şeyler yaşanıyor şu an. İnanılmaz şeyler yaşanıyor şu an.
Depay.
Hoca, ya hoca.
The referee blows for a foul.
Kart göstermemiştin inşallah ya. Göstermedi herhalde.
Well, the free kick needed to be a lot better than that.
Free kick barajdan sekti.
Straight into the wall.
Verdi. Bu nasıl isim oğlum? Koşuyor. Yukarıya gönderdi. Cristiano'ya.
And he read it well, intercepting it.
Cristiano'ya top gelmedi.
Oh, he's through here. And tremendous goalkeeping.
İnanılmaz şeyler oluyor şu an maçta.
Well, he just made it so difficult for the striker.
İnanılmaz şeyler oluyor.
His presence alone just caused him a problem.
Yakın oynadı.
Is the chance on here? Memphis Depay!
Sıfırdan denedi.
Oh, brilliant goalkeeping.
Olmadı ama. João Felix. João Felix. João Felix toparlamaya çalışıyor. Neves. Neves verdi. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo! Cristiano Ronaldo! Sü! Tertemiz pozisyon, tertemiz maç.
Well, back underway, and 1-0 it is. Let's see what happens next.
Ronaldo, tekrar Ronaldo. Verdi aşağıya.
Bernardo Silva, and he's through here.
Silva, João Felix, João Felix!
But it will not stand.
Eller havada, offside. Offside bayrağı kalkıyor.
Offside shot.
Well, it looked close, didn't it?
Offside bayrağı havada.
Certainly thought so. He's making that clear to the linesman now.
Hollanda ileri çıkıyor. Portekiz 2-0 yapıp rahatlamak istiyor.
Well read to win possession back.
Verdi Silva aşağıya. Bruno Fernandes. Fernandes verdi Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Ronaldo çekti geriye. Döndü yukarıya. Ronaldo vurdu. Cristiano Ronaldo ikinciyi atıyor.
Too quick.
Cristiano Ronaldo.
To be the two-punch knockout. So the ball rolling again. 2-0 the
Verdi. Bruno Fernandes gönderdi yukarıya Cristiano Ronaldo. Ronaldo.
teammates available.
Hollanda. Hollanda müdahale etmek istiyor artık olanlara. Pepe. Pepe. Pepe.
Can he get one back?
Pepe'nin müdahalesi yetersiz kalsa da kaleci Costa engelledi.
And that's fantastic goalkeeping to get across and deal with the danger.
Over it comes.
Cristiano kalktı kafaya.
Struggled to get it away properly.
Otovia verdi, aldı Pepe.
Well, that's the end of that for now.
Tekrar Otovia. Cristiano Ronaldo. Gördü Joao Felix'i. Joao Felix. Joao Felix koşuyor. Joao Felix koşuyor. Joao Felix. Joao Felix. Ama maalesef
And Portugal struggling to keep it.
hızlı değildi yeterince. Bruno Fernandes.
Gakpo.
Gakpo verdi içeriye. Depay. Depay'den Blind.
Daley Blind. Return to Depay.
Daily Blind'miş. Ben Blind diyorum. Ben niye açtım?
Dakika 85.
Kaleci Costa yetersiz müdahalesi.
That should get them believing again.
Ve Portekiz maçında fark 1'e iniyor.
So on with the match. 2-1 is the scoreline. What's going to happen next? Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
Verdi Pepe. Bruno Fernandes'e. Cristiano Ronaldo gördü. Ronaldo yalnız Ronaldo Goat yaşlanıyor.
Oh, fancy footwork.
Çok güzel müdahale Diaz'dan. Top dışarıda.
So deflection, and they can get ready for the corner kick routine.
Top dışarıda. Gakpo topun gerisinde.
But he's gone short with it.
Yakın oynadı Depay'e. Top yine dışarıda.
Corner kicks keep on coming.
Hollanda kendini yere çok atıyor.
Corner kick played in.
Costa aldı.
Corner too close to the goalkeeper that time.
Yukarıda gördü Joao Felix'e. Joao Felix döndü. Joao Felix önü bomboş. Hızlı olursa değerlendirebilir. Joao Felix önü bomboş. Joao Felix. Joao Felix değerlendirdi. Muhteşem pozisyonu değerlendirdi.
So back underway, 3-1 the score.
Oo. Silva.
And the referee blows for a foul.
Hoca? Hoca? Hoca what the fuck man?
Oh, breezing past him. And the keeper got there.
Çok ani geçti. Hollanda hata aramızdan.
He'll be breathing a sigh of relief.
Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Verdi yukarıya. Cristiano Ronaldo. Aldı pasını geçiyor. Cristiano Ronaldo. Önü bomboş. Cristiano Ronaldo. Çok klas vurdu Cristiano. Hat-trick yapıyor. Cristiano Ronaldo hat-trick yapıyor.
Over the action then, and it's looking rather like a matter of how many for Portugal.
Vurdu. Hat-trick oldu. Bruno Fernandes çevirdi.
If you're wondering about stoppage time, 1 minute to be added on.
Çeviremedi. Bernardo Silva kaydı. Cristiano Ronaldo önünde kaldı top. Cristiano Ronaldo ama offside'da kaldı tabii ki.
Well, it could be on for him here.
Biz bir ümit, hakem kördür, kör topaldır
But he tried in vain to get himself back onside.
Well, he needs to show greater awareness there and hold on to the ball a fraction longer.
diye ümit ettik ama maalesef, maalesef garip bir şey yaşandı orada ve ilk yarıda sahaya dönüyoruz.
And the managers will now deliver their half-time team talks.
Hoca Arda Tekin çok mutlu, çok gururlu.
We're at the end of 45 minutes.
İkinci yarıdayız şimdi.
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in the second half.
Ah lan. Ah lan. Pepe. Pepe koşuyor. Pepe.
Chances on.
Pepe. Kaleci.
Well, the keeper has outdone himself.
Kaleci Costa.
Wonderful save.
Top geldi. Joao Felix'te. Joao Felix. Joao Felix. Döndü içeriye Otavio.
Otavio.
Otavio verdi. Cristiano. Cristiano döndürdü içeriye. Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes.
Ama top savunmadan sekti.
Can he finish?
Top hala Portekiz'de. Bruno Fernandes. Ne yaptın Bruno?
Well, couldn't quite find his teammate.
Ne yaptın Bruno? Bize bunu yapmayacaktın Bruno.
Well, the conditions look pretty good for the counter-attack.
Topu muhteşem geçirdi.
Well, they seem to be onto something positive, but it faded away.
Guerrero'ya. Verdi içeriye Otavio. Verdi yukarıya o da. Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Cristiano. Cristiano çok düz koştu.
Well, possession ceded by the Netherlands.
Neves. Ruben Neves. Ruben miydi lan? Joao Felix.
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 Well, the referee allowing advantage to accrue to him.
Felix. Çıkarttı içeriye. Çok içeriye amına koyayım. O ne öyle dedi. Teknik adam.
Good work to regain possession.
Ve evet. Çok garip şeyler yaşanıyor şu an. Joao Felix verdi içeriye. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Dakika 85.
Savunmaya doğru emin adamlarla gidiyor ve
Yılmaz.
savunmanın hatası, teknik adamın hatası ve kalecinin de fazla açılmasıyla sonuçlanan üzücü bir gol yedi Portekiz.
So the current scoreline, 4-2.
Ama Cristiano buldu açıyı, hata telafi etmek istiyor.
They're racing away here, but no damage done.
Takımın hatasını kendi başına telafi etmek isteyen adam edemedi.
That's the main thing.
Verdi Cristiano'ya. Cristiano. Cristiano gördü içeri, göremedi. Cristiano ben sadece gördüğümü belirttim. Pas atacağımı belirtmedim dedi.
It's a well-timed pass, but mistimed his run.
Offside. Offside bayrağı havada olması gerekiyor dedi teknik adam.
Well, he's got the timing all wrong there.
Teknik adamın itirazını hakem kayıtsız kalamadı.
Just needs to bide his time.
Careless in possession.
Diaz zıpladı.
30 minutes to go then.
Portekiz çok karmaşık oynuyor, çok iletişimsiz oynuyormuş gibi gelmeye başladı.
Plenty of options, but nothing comes of it. Good defending it was.
Teknik adam sinirli, iletişimli oynayın diyor.
Well, Portugal had more of the possession, as you can see, and as a result have dominated the game. Some of their passing movements have been a joy to watch, and I don't think anything's going to change that.
Yani ayıp dedi teknik adam.
Yes, it's so true.
Teknik adam Tekin.
For once they find themselves in defensive mode.
Otavio, Otavio, Otavio. Önü bomboş, önü bomboş, önü bomboş. Verdi Cristiano ve Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Such a one-sided contest here.
Sü!
Joao Felix koşuyor. Koşuyor Joao Felix. Geçti iki kişiyle. Hızına yetişilmiyor.
Joao Felix.
Hızına yetişilmiyor. He He Sports diyor. He He Sports diyor. Çok kötü kaldı Joao Felix.
Can he find the angle? A corner will ensue.
Topu Van Dijk'tan sektirip korneri çıkarttı Joao Felix.
So deciding to make a personnel change at this juncture.
Silva dikti içeriye. Cristiano Ronaldo kayıtsız kaldı.
Not quite what they were working on in training this week. Oh, foul play, says the referee.
Yani olabilir. Faul gibiydi. Faulümsü bir pozisyondu gibi geldi.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Otavia. Otavia
It's going to be a throw-in for Portugal here.
verdi içeri Guerrero. Joao Felix gönderdi.
Ronaldo.
Ronaldo'ya geldi ama arkasında hemen Van Dijk bitti.
And Blind. Depay. And the counter-attack is on. Options available. And they'll regard that as a very disappointing end to the move.
Otavia gönderdi yukarıya Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo'nun önü bomboştu ama sonra da yanları doldu. Ronaldo ben önüme bakarım, yanıma bakmam dedi. Basın toplantısında.
Depay. And the keeper more than equal to the task.
Helal olsun, helal olsun.
Trying to pick out a teammate.
Bir değişiklik için ara istiyor teknik adam.
Terrific block there. Well, they've survived the attack.
İhtiyarları çıkartmanın vakti geldi diyor. Yorgun, yorgun artık Cristiano diyor.
Strong but fair tackle.
Yapacağını yaptı. 4 golünü attı. Dinlensin ve bir sonraki tura geçişimizi izlesin diyor. Teknik adam Tekin. Yo Felix. Felix koşuyor. Felix. Felix.
Well read to win possession back.
Yaptı. Yukarı doğru bir müdahale ama o müthiş bir oynanış sergiledi.
To the proceedings, they haven't been at their best.
Rafael Leao.
Side shy about shooting in this match.
Kendisi çok yetenekli bir oyuncu.
10 minutes remaining here.
Teknik adam Tekin'in sevdiği oyunculardan birisi Rafael Leao.
Did look as though they might be onto something for a second or so. Can he find the right pass? Could reduce the deficit. In it goes!
Cristiano Ronaldo çıktığı gibi fark 1'e iniyor.
It looked as though they were down and out. Not a bit of it.
Ronaldo efekt diyor teknik adam.
What will happen next?
Cristiano'nun çıkmaması lazımdı ama yoruldu artık diyor.
And I must say, I have to go back quite a few years to remember the last time I covered a game with a scoreline of 5-4.
Yoruldu artık diyor Cristiano. Rafael Leao açık arıyor. Hücuma girmek için açık arıyor.
Oh, beating his opponent with ease.
Rafael Leao açığı buldu. Açığı buldu. İçeri göndermeye çalıştı, gönderemedi.
A really top-notch piece of defending. We might very well have late excitement here.
Farkı eşitlemeye geliyor. Farkı eşitlemeye geliyor.
5 minutes to go and just one goal between them.
Topu dışarı dikti. Ake. Ake. Sekti. Bruno Fernandes içeride. Rafael Leao.
Leao.
Rafael Leao'dan topu kontrolü çok zayıf.
Determined defending.
Topu kontrolü, top kontrolü.
Can they hit on the break?
Hollanda. Hollanda hata. Şu an kader oyunu oynuyor.
Defenders need to cover.
Hollanda hata.
This could level it.
Kaleci Costa direkten döndü.
Still a chance.
Bütün tribün ayakta.
And it's over for now, it seems.
Hollanda, Portekiz herkes ayakta. Bütün herkes ayakta. Beraberlik golü son dakikalar.
They do like to press whenever they can.
Rafael Leao çıkış yolu arıyor kendine.
The Netherlands get the throw in.
Ne yaptın amına koyayım diyor teknik adam.
Depay. And there to intervene. And just 1 minute of time added on for stoppage.
Bruno Fernandes. Bruno Fernandes boşluğu gördü.
Teammates available.
İçeri koşuyor. Bruno Fernandes koşuyor. Bruno Fernandes içeri verdi. Verdi. Kontrol edemedi. Ramos verdi. Rafael Leao.
Guerreiro.
Rafael Leao vermeye çalıştı. Veremedi Carvalho. Hoca bitir diyor.
And the referee says that will do it.
Bitiyor Portekiz. Portekiz galibiyetle ayrılıyor.
It is a win for Portugal, just what they were.
Hak ettiği bir galibiyetle ayrılıyor. Bir dahaki maçta görüşmek üzere arkadaşlar. Ben bu videoları kısa tutacağım çünkü çerez tadımlık videolar olsun diye istiyorum bunları. FIFA videolarını. Çünkü FIFA'yı çok oynuyorum ben. Sıkılmak istemiyorum. Sürekli video çeke çeke. O yüzden görüşmek üzere diyorum efendim hepinize. Hoşça kalın ve bay bay.